Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Engin Nurşani'yi kaybettik. Engin Nurşani'nin vefatının ardından trajedi çıktı. Engin Nurşani'nin vefatının ardından sosyal medyada paylaşılan vefat haberinde babası Ali Nurşani'den söz edilmemesi dikkat çekti. Bu durum akıllara baba oğul küs mü gitti sorusunu getirdi. Engin Nurşani'nin hastalığın ardından babasıyla yaşadığı tartışma sevenlerini oldukça üzmüştü. Engin Nurşani babasının hastalığını kullanarak sevenlerinden para istediğini, onları dolandırdığını açıklamıştı. Ne olmuştu? Baba Ali Nurşani Temmuz ayında yaptığı açıklamada "Değerli canlar, gövdemin tek tüyü bir tek oğlum maalesef gırtlak kanserine yakalandı. Sizin, herkesin, tüm sevenlerinin desteğine ihtiyacım var. Neyim varsa verdim. Böyle olmasını istemezdim. Sizlere gelmek istemezdim. Gün geldi sizlerin kapısına geldim. Elinizden ne geliyorsa. Oğlumun kurtuluşu için yardıma ihtiyacım var. Baba olarak buna ihtiyacım var. Başka bir dileğim yok. Sizleri çok seviyorum" demişti. Ali Nurşani'nin bu çağrısının ardından babasının timsah gözyaşları döktüğünü ve kendisini bir kez bile ziyaret etmediğini söyleyen Engin Nurşani, kendisi tedavi görebilmem için hiçbir şey yapmamıştır. Sahte gözyaşlarıyla hepinizi kandırmıştır. Beni kanser hastalığı yıkamaz diye düşünürken babamın yaptığı bu ayıpla sevenlerimin beş lirasına göz diktiği için yıkıldım. Yardım kampanyası yok dememe rağmen benim hastalığımı kullanarak fırsatı çevirdi. Hem benim sağlığımı hem sevenlerimin sevgisini dolandırdı ifadelerini kullanmıştı. Değerli izleyicilerimiz, eğer Engin Nurşani'yi haklı buluyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda da sizleri görmek istiyoruz. Sizce bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Bizim için görüşleriniz önemlidir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.